Yanlış anlama yani.
Aha, polis orada.
Evet polisi ya. Polise göre bir şey yok.
Dur hemen şöyle çekilin adam gibi karalım. Ya çekilsene oğlum, <laughs> illa etiket yapacaksın amına koyayım. Oğlum video çekiyorum video. Forumu açacağım ya. Ya da sen çek, hepimiz bir şey yapalım. Bak çekiliyor şimdi. Hadi Samet.
Hadi hadi.
Video mu bu? Dayı geç sen de. Geç sen de, seni de çekelim. Video mu? Video mu? Samet geç. Gece kondu.
Video mu? Video mu?
Video video.
Tamam ya, YouTube'a atalım, şey yapalım ya.
Tüm Beşiktaş aleminin anasını götünden sikeyim.
Ne kadar çarşılı varsa anasını sikeyim.
Çarşı cumartesi pazarına karşı.
Tüm orospu çocukları Beşiktaşlı değildir ama tüm Beşiktaşlar orospu çocuğudur.
Dost çocuğudur.
Ne kadar çarşılı varsa.
Su topluyorum yeter.